Evet, yüzü geçtik. İyi akşamlar, hoş geldiniz. Çok uzun tutmayacağım. Çünkü tekrara gidiyoruz. Niye tekrara gidiyoruz? Ne desek çıkıyor zaten. Her gün her gün aynı şeyleri söylüyor gibi oluyorum sonra. Ben de bir garip oluyorum. 66 bin dedik Bitcoin'e. Gidiyor işte. Dün şey yaptı. Işın kılıcını yaptı. Burada gidiyor. Yani 66'da da durmaz bu. Onu da bilin yani. Öyle bir dünya yok. Bu altcoin'ler başlamadığı sürece Bitcoin durmaz. Bitcoin gitmesi gerekiyor. Bitcoin düşerse altcoin'ler ölür. O sebeple yok, bu gider. Haftaya aylık kapanıyor. Haftaya değil 10 gün sonra. Bugün haftalık kapanıyor. 1, 2, 3. mumu yaptı. Yani bir ihtimal önümüzdeki hafta bir 48 yapabilir. Şu olabilir bir. Yani bu da stop patlatma oluyor. Yani bu dünün yaptığının aynısı yani. Şu tarz bir mum bir ihtimal gelebilir. Çünkü şu mumlarda hep o olasılık olur. Çünkü haftayı burada açacak. Açtığı gibi çakarlar aşağı. Longları patlatır. Yoluna devam eder o hafta gene. Baktığında fitilli bir mum görürsün sadece. Şöyle bir mum görürsün yani şu işte aynısı. Şunun aynısı olabilir. Bakın burada kapattı haftayı. Açtı. Çaktılar aşağı. Hop aynen devam et. O olabilir. O olmazsa eğer zaten bu olacak yani. Böyle 77, 78, 66, hani 66 bu hafta içinde <laughs> öyle bir olay var. Yani bir dahaki hafta artık altcoin'lerin başlaması lazım. Hele ki bu şerefsiz bu hareketi yaptıktan sonra BNB bütün marketi manipüle ediyor. Bugün arkadaşım biri yazdı Telegram'da. Hacim var. İşte bir dünya şey var altında. Evet hacim var ama işte bunu Migros gibi düşünün arkadaşlar. İşte o süpermarket gibi düşünün Binance'i. BNB pair'lerine bakıyorsun hepsi artıyor. Burada diğerleri de var ama o Migros'ta. Diğer başka ürünler de var. Onlar hepsi çöp mü? Ona çeviriyor marketi. Ethereum scam o zaman yani. Ethereum çöp olacak. Her şey BNB üstünde olacak. Binance'e de kardeş Binance zincirinde çalışırsan alacağım seni diyecek herhalde. O mu bu mudur yani olay? Ona doğru götürmeye çalışıyor. Çünkü asıl altcoin boğası hala başlamış değil bu. Yani yeni coinler 3x yapıyor, 5x yapıyor, 10x yapıyor. O mevzu hiçbir zaman olmadı. Geçen seferde de öyleydi. Yani geçen seferde yeni coinlerin hepsi 3, 5, 10x arttı. Yeni coin zaten o artacak zaten. AVAX 60x yapmış. Bir zahmet yapsın yani, yeni çıkmışsın sen. Mevzu T2014'ten gelen coinler ne yapıyor? Onlar ölmediğine göre hala bir şey yapacaklar. Asıl boğayı onlar getirecek. Çünkü kimse yanlış anlamasın. AVAX'a giren adam karını alıp siktir olup gidiyor. Ama eski coinlerdeki adamlar, yani benim gibi adamlar, işte Franco gibi adamlar karını alsa dahi gidip AVAX'a yatırıyor bu sefer o karı. Kriptoyu desteklemeye, kriptoda yatırımını tutmaya devam ediyor. Ama 2017 sonrası coinler için, 2018 sonrası coinlerde karını alıp gidiyor millet. Kriptodan para çıkışı oluyor. Sorun da o zaten. Bu Ayı sezonu o yüzden bitmiyor bir türlü. Alan gidiyor arabasını alıyor, evini alıyor karını. Ve eski coinler, hani eski coinlerden kastım Ethereum, Ethereum Classic, Dash, işte Waves, EOS, Cartcurt. Bunlar başladığı zaman bunun suratına bakan olmayacak BNB'nin. Derdi de o zaten. Ben en başta ben durayım, benim zincirimde kullanılsın, benim zincirimde de iş yapılsın, bilmem ne yapılsın. Benim şeyimde çünkü hep onu diyoruz ya. Bu Ethereum balinaları, Ripple balinaları, işte Dash'in, XMR'ın balinaları kriptoya yön veren adamlar. Bunlar vizyoner adamlar. Bunlar Poloniex'i batırmış, Bittrex'i batırmış adamlar. Bir haftalarını almaz Binance'i batırmaları bu heriflerin. O yüzden bu ekonomik olarak güçlü duruyor. Güçlü durmaya çalışıyor sürekli. Ve BNB yatıran buradan da çıkarım yapılabileceği gibi BNB yatırımcılarına sürekli kar payını veriyor CZ. Ama onu nasıl verdiğini anlattık hep. İşte Ether'i dumplayıp veriyor, onu dumplayıp veriyor, bunu dumplayıp veriyor yani. Ama mevzu diğer coinler. Diğer coinler ne yapacak? Ha, bu scam mı yani? Hani bu yamuluyor gene. Bu başladığında zaten BNB falan bakan olmayacak o kadar. Mevzu o. Ve asıl eski coinler başladığında bunun asıl hareketi gelecek. Hala boğada değiliz. Şu an normal gidiyor zaten bu. Kanalı ilk açtığımızda da bahsetmiştik. Yani şu hareketi yapmamış olsa CZ Paşa, bunu CZ yaptı arkadaşlar. Sağda solda yok bak grafik grafik diyen o bir bak bilmiyorlar. Şu hareket yapmamış olsa bu böyle devam ediyor zaten. Şöyle göstereyim onu. Şuradan şöyle yaptığında şu hareketi yapacaktı. Aynısı. Bir kademe aşağı aldı. Yani bunun şöyle diyelim hani hadi. Bugün 130 bin dolarda olması lazımdı bunun. Normalde. Çünkü şurayı kırması için bir sebep yoktu. Tek sebep Binance'ın futures'ları ve marjini. Bakın şurada attığı fake'i görüyorsunuz. O marjinleri burada patlattı işte o fake'le. Böyle git. O gerizekalı şurada marjini açmamış olsaydı Ethereum'a 80 dolardan bu böyle gidecekti ve şu an 130, 140, 150 bin dolarda falan olacaktı. Şu an 21 Şubat 2021 tarihinde 130 bin dolar olacak. Öyle mi? Değil. 58 bin dolarda. Yani fiyatın şu an burada durmasının sebebi CZ ve Binance'in şuradaki yaptığı hareket. Çünkü bu hareketi yapması için bir sebep yoktu. O sebep sadece Binance'in longlarını şey etmek, patlatmaktı. Çünkü 80 dolarda Ethereum bulmuşsun. 2x long açsan ki 2x'leri patlattılar burada. 2x'leri bile patlattılar. 80 dolardan Ethereum'a 2x long açsan Ethereum gittiği zaman milyoner oluyorsun zaten. 80 dolarda Ethereum'a long mu açtırılır arkadaş? Açtırdı salak işte. Ondan sonra ama salak değil, akıllı adammış yani. Açtırdı herkese 80 dolardan, Dash'e 60 dolardan, XMR'a 40 dolardan longları açtırdı. Sonra hepsini çaldı. Ama o hareket yapmasa şu an 130 bin dolardı. Yani an itibariyle Bitcoin hala çok ucuz. Hala asıl boğasına başlamış değil. Asıl hareketine başlamış değil. Ve daha önce de hep bahsetmiştik. Asıl derdi 200 bin dolar ve üstü diye. Onun üstünde oraya kadar tutabilirler altcoin'leri BTC pair'inde. Dolarda götürürler. Görünen de o. 1, 2, 3, 4 mumda gaz alıyor. Şu anki görünen. Şu mumu saymalı mı tam emin değilim. Şu 25 Ocak mumunu. Onu işte sayarsak bir sonraki hafta yani yarından itibaren kanlı pazartesi ve 50 bine 48 bine bir çakılış, geri gidiş sonra olası. Ha bu Mum sayılmıyor. 1, 2, 3 dersek normalde 4'ü yapması, sonra 5'i yapması lazım. 5'i, 5. mumu. Ama 5. mumu yaptırmıyorlar. 5. mumda gaz alıyorlar. Gaz alıyor. Çakıyor. Mesela işte 78'den 60'a kadar, yani 40'a kadar çakamazlar. Zor o iş biraz. Yani 78'den işte 60'a kadar, 58'e kadar 20 bin dolar çakarlar. Sonraki hafta belki bir tur daha çakarlar. Şurayı test eder. Sonra yürür yine. Şuradaki yaptığı muhabbet gibi. Ama asıl şeyi hani 100 binde bir yamulacak zaten, o belli, tamam mı? 100 bin psikolojik şey çünkü. Direnç. Yani 50 bin vardı. 50 bini rahat geçti aslında. Yani bize çok geçememiş gibi gözüktü ama rahat geçti yani. Çıt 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 grafiğini çok güzel yapıp geçti. Ne diyorduk? 50 kıran 100 de olur. 50 kırdıktan sonra ilk hedef olarak 100'ü görecek. Haftaya 100 bin bile olabilir. Onu da bilin. Haftaya 100 bin olursa zaten bir sonraki hafta kesinlikle çakılır. Kesinlikle çakılır yani. Çok saçma sapan bir şey olmazsa. Yani altlar başlayacak mı? Onu geçen hafta demiştim zaten. Hani 50 binden sonra altlar başlayabilir ama başlamaya da bilir. Ana vizyon ne? Dertleri ne bilmiyoruz. Hani 1 milyonda sağlam düzeltmeye sokmak istiyorlarsa ayrı bir senaryo oluyor. Yok düzeltme müzeltme yok, ne düzeltmesi kardeş, ara ara gaz ala ala gideceğiz derse ayrı bir senaryo oluyor orada. Ama hani 200 bin üstü zaten sınırı şeyin, yani en kötü ihtimal 200 bine kadar bu gider. Orada altcoin silahını çıkartır işte market maker. Bitcoin 200, yani 200'den sonra demiyorum, 200'den 300'e gider. 300'den sonra altcoin silahını çıkartır. Altcoin'lerle birlikte 1 milyona 3 milyona götürür Bitcoin'i. Altcoin'ler hareket ettiğinde Bitcoin düşer diye yazarlar sağda solda, tam tersi. Birkaç yayın önce, hani birkaç gün önce açıklamıştım onu. YouTube'da da var onun videosu. Hep diyorum ya, şu videoları izlemeniz lazım hepsini. Ethereum'dan olayın ne olduğunu, nasıl olduğunu anlatmıştım. Altcoin'ler başladığı zaman Bitcoin 10 kat artar. Dominans düşer. Ayrı mevzu. Dominansın Bitcoin fiyatıyla bir alakası yok. O sebeple hani BNB bir öne attı. En önde şu an. Ether olmuyor. Gidemiyor. EOS bekliyorum ben. EOS herkesin gözden kaçırdığı, çoğu kişinin unuttuğu bir şey oldu artık. Bu pumplanabilir. Çünkü bayağı incittiler orada insanları. Bayağı satan oldu yani. Şurada bakın, hep kırmızı mumlar. Şuradan yukarı gitmesi gerekiyordu. Aa, aşağı çaktılar. Herkes likit ettiler. Rekt ettiler. Buradan BNB'nin yaptığı gibi bir pump bekliyorum. Ama <laughs> 6000'i de aşağı kırarsa alın size sinyal. Buradan da yamulur bu, sıfırlanır, scam olur, çıkar. Ona göre şey deyin yani olayı.